Var mı bir haber? Bebek nasılmış? Ha, iyi mi bebek?
Ne işin var senin burada? Cevap ver Efsun. Ne işin var burada? Mutlu musun şimdi? Hı? İstediğin oldu mu? Bahar'la ödeştiniz mi?
Nasıl? Nasıl? Bebek düştü mü?
Ne yapıyorsun?
Özür dilerim. Affet beni. Affet beni. Böyle olsun istemedim ben Ateş. Böyle olsun istemedim. Allah benim belamı versin. Allah benim belamı versin. Teyzem öğrendikten sonra ben düşünemedim. Ne yaptığımı düşünemedim. Affet beni ne olur. Affet beni.
Bırak Efsun, uzak dur benden.
Ne olur özür dilerim. Allah benim belamı versin. Böyle olsun istemedim. İster miyim hiç böyle olsun? Allah kahretsin. Allah kahretsin. Özür dilerim. Özür dilerim. Hiç ister miyim böyle olmasını? Özür dilerim. İstemedim böyle olmasını. Hiç istemedim. Allah'ım yardım et ne olursun, yardım et Allah'ım.
Neyin özrü bu Efsun? Neyin özrü bu? Hangi birinin özrü bu? Bize yaptığın kötülüklerin haddi hesabı yok Efsun. Bahar her seferinde affetti seni. Şimdi de güvendi sana. Sen ne yaptın? Bizim bir çocuğumuzu daha aldın sen. Bizim bir çocuğumuzu daha aldın Efsun. Şimdi de geçmiş karşıma ağlıyorsun. Ben çok bıktım bu timsah gözyaşlarından. Sen bizim çocuğumuzu iki defa çaldın Efsun. O yüzden özür dileme. Dua da etme. Hiçbiri kabul olmaz. Kimse seni affetmeyecek. <laughs> Bitti. Kapandı o defter. Kimse seni affetmeyecek.
Beyefendi, ne yapıyorsunuz siz? Burada böyle davranamazsınız.
Haklısınız, özür dileriz Ateş.
Doktor hanım Bahar German'ın eşiyle görüşmek istiyor.
Benim.
Buyurun.
Toparla kendini. Kendine gel biraz ha.
Nasıl toparlayayım Arda, nasıl toparlayayım? O çocuğa bir şey olursa ben kendimi toparlayamam.